Otantik Bohem Giyim'den merhaba. Şöyle bir şey düşünün, hiç dikişi olmayan, sadece yaka çevresi ve kol çevresinde biye ile bir çalışma yapıldı. Keza arkada öyle. İki tane dikişsiz bir elbise ve otuz altı bedenden kırk altı, kırk sekiz, elli bedene kadar uygun. Nasıl kullanıyoruz? Hemen gösterelim. Önce ilk kullanım bu şekilde bağlıyoruz, bırakıyoruz. Sonra ön kısmını arkadan çevirip bağcıklarımızı uzun tuttuk ki rahatça dönsün diye. Çeviriyoruz, bağlıyoruz. Evet. Nasıl? Gayet şık ve rahat. Bu birinci, ikinci kullanıma bakalım hemen. Şöyle açalım, çözelim, bırakalım. Evet, önü şöyle arkadan bağlıyoruz. Evet. Arkaya getiriyoruz. Bakın şu şekilde çeviriyoruz ve bağlıyoruz. Nasıl? Oldukça şık ve rahat. Bitmedi aslında, birkaç çeşit daha kullanımı var. Şu şekilde boyundan geçirerek kullanabilirsiniz.